Selamlar herkese tekrardan, bugün sizlerle Poppy Playtime oynuyoruz. Böyle parça parça oyunlar oynuyorum bu aralar ki bakalım durum ne olur ne olmaz bilmiyorum ama hadi başlayalım. Oyuna geçerken de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni oyun.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Bileceğiz.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Ha, bakalım. Poppy Playtime.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Real girl mü?
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Poppy.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Teşekkür mü?
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
You.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person.
Bunlar ne lan? Kol.
An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Ha, oyunumuz başlıyor. Man. Everything that 10 yıl önce, 10 yıl şey çiçeği bul. Hem İngilizcem yok. Ha, yükleniyor, hadi bakalım. Welcome, welcome. Merhabalar efendim, merhabalar. Koşma tuşumuz buymuş. Puzzle var. Bakalım. Oyun oynamak istiyor musun Poppy ile? Yok. Sağ olun. Bir şey oynamak istemiyorum.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Tamamdır. Bunun da konuşması bittiğine göre devam. Ha, taçlı. Pembe, sarı, kırmızı. Bir bakalım etrafa ya. Oyuncak, oyuncak. Tren. Pembe, mavi. Ay, mavi nereden çıktı ya? Pembe, sarı, kırmızı. Neredeyim lan ben? Heh. Pembe, sarı, kırmızı. Pembe, sarı, kırmızı. Tamam mı? O zaman mavi. O zaman böyle. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bayağı mı? Şunu alalım, koyalım. <clears throat> Playtime Co. Grab pack'miş. Tamam, bunu bize takacaklar. He, objeleri falan çekebiliyoruz. Tamamdır. He. Tamam, birini atarsak kafası kopuyormuş. Elektrik akımı da veriyormuş. Teşekkürler dedi. Sağ olasın efendim. Verir misiniz artık şu elleri ya? Gerekli bir işlem yapacağım. What the time, play time. Verin hocam. Hadi hocam. Heh. Neyle alıyor bunu? Aldık. Arada takılmaları oluyor ya. Ben anlamadım, bilmiyorum abi bunu. Ha, bizim kerata buradaymış. Over.
Buraya ne oldu lan, anahtar sesi geldi. Bulamıyorum ben. Ver ağacını ver. Heh. Buradan gidelim ya. Buna da indiriyoruz. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor? Tamam. Işıklar geldi. Ha, yok olmuş lan bu. Elim nerede? <laughs> Vay namussuz yok olmuş. Çok korkuyorum. Vay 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 bak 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 bak. Aç lan kapıyı. Açıldı. Abi takılmalar var. Vallahi kusura bakmayın. Oyundan kaynaklıdır %90 da. Bilmiyorum, yine takılıyor. Daha bunu izlemenin bir anlamı yok ya. Biraz hardcore oynuyoruz. Ha, bunları buraya mı koyacağız? Bir tane şurada var. Hepsini alamıyoruz galiba. Ha, şöyle yapalım. Ha, bir tane şurada var. Çek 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 çek. Heh, bir tane de şurada var. Tamamdır. Devam edelim. Valla dediğim gibi biraz ne oluyor lan? Biri vardı orada. Aha, el geldi. Ver hocam. Ver. Elimi ver. Elimi ver. Crunch. Eğil. CTRL eğiliyormuşuz. Ben burada tersine gidiyor.
Lan dur. Böyle herhalde. Kazandı. Videonun kalitesi çok iyi var ya. 10 numara. 10 numara mal. Devam ediyoruz. Bir şey var. Ne oluyor? Dökmeyin lan. La. Ne boş ettim la. Needs the power. Güce ihtiyaç var. Buradan çıkalım. Kaset var ama şunu çekelim. Tamam, gücü buradan alıyoruz galiba. Bunu çekiyoruz. Yok, tam tersi yapalım. Şimdi sıkıntı bu işte ya. Şöyle yapacağız o zaman. Ha tamam. Elektriği verdi. Atlayalım ya. Ha oradaymış lan. Geldi. Ver. Ver. Heh, başladık. Ha hayırlı olsun. Oyuncak fabrikamız açılmıştır arkadaşlar. Hepiniz. Şu an yapılıyor herhalde. Şunları mı çekeceğim? Öyle ayak bayak bacak bir şeyler gidiyor da. Bilmiyorum valla. Doktorumuz bugün birazcık kafası yanmış. O yüzden baş ediyor. Dur. İyice de psikolojimiz bozuldu. Oo. Ben de gidemiyor muyum ya? Ben gidemiyorum maalesef. Hadi oyuncağım gel artık.
Gözlerini kapama lan. Bunun gözleri takip ediyor beni. Alamıyorum ben ya. Verin bana oyuncağımı. Oyuncağımı istiyorum. Ver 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 ver. Hop aldım. Hadi gidelim. Lan oğlum. Ah. Aa, ışık geldi. Kaç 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 kaç. Hangi tarafa? Sol. Sağ. Koş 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 koş. Küfür ettim. Ah. Kaç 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 kaç. Buradan mı gideceğim? Buradan gideyim. Lan geliyor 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 ya. Çok korkunç. Bırak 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 bırak. Ben şuradan gireceğim galiba. İki tane geliyorlar. İki tane geliyorlar. Kaç kişisiz oğlum? Lan geliyor geliyor. Ay ay ay. Güle güle. Aha, çiçeği bulduk. Flowers. Red flowers. Bunu alalım bir daha. Başka zaman izleriz bunu da ya. No run stop. Dangerous. Tehlikeli koşma falan diyor. Bu ne? Şu otele geldik herhalde.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
You opened my case.
Bitti. Bu bölümümüz de bitti. Beni izleyenlere tekrardan teşekkürler. Bugün de bu bölümümüzün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.